Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gerçekten de çok bomba gibi bir haber aldım sabahtan. Hemen fırladım geldim. Arkadaşlarım budama yapıyorlar. Armut bahçesindeyiz. Buradaki yaşlı bir kiraz ağacını budarken dalı kırılmış. Şuraya basıp da yukarısına budamaya çalışırken dalı kırılmış. Ve dalın içinde sincap yuvası varmış. Ben bu haberi duyunca tabii hemen koştum geldim. Yakın zaten bahçemize. Sincap yavrularını gördüm. Şimdi sincap yavrularını çıkarmayı planlıyorum. Çıkarıp size göstermek istiyorum. Çünkü sincap yavrularını görmek hani herkese nasip olmaz. Her zaman nasip olmaz. Çünkü bakın yuvanın girişi tam şurada. Şöyleymiş. Buradan buraya giriyorlar. İçine giriyorlar. Çok derinde olduğu için biz bunları hiç göremiyoruz. Hiçbir zaman göremiyoruz. Şimdi zaten arkadaşlar çalıştığı için ben onlardan bir tane eldiven aldım. Bu eldiven yardımıyla yavruların bir tanesini size göstermek istiyorum. Şimdi eldiven niye takıyorum? Aslında çok önemli değil bu eldiven takma olayları hani, ama yine de hani yavru koku sinmesi, insanlardan işte temaslar falan filan, hani belki ya, hani çok düşük ihtimal ama belki annesi atar diye eldiven kullanıyorum. Bir tanesini çıkartalım. Anne de var ya, o kadar güzel yuva yapmış ki. Bakın. Harika bir sincap yavrusu. Bakın çok güzel. Annesi de bunları nasıl bulduysa çok sıcak, çok güzel bir yuva hazırlamış ona. Yakından çek. Bakın biraz daha aşağıya getireyim. Bakın kuyruğuna bakın. Çok güzel bir yavru. Aslında arkadaşlar bu yavrular tam da bu formdayken, şu haldeyken taşınıyor. İnsanlar tarafından alınıyor maalesef. Satılmaya çalışılıyor falan filan, bir sürü olaylar geliyor bu sincapların başına. Bu şekilde müdahaleler yapmayalım doğadaki hayvanlara. Gördüğünüz gibi sincap yavrularını bu şekilde çekmiş olalım. Şuradan göster. Hava çok soğuk görüyorsunuz. Ben hemen fazla zarar vermeden yerine koyuyorum. Şöyle atalım içine. Tamam. Şimdi yere düşen parçaları koyalım. Sen orayı çek. Ben yine bunları şu şekilde ayarlıyorum. Yağmur da çok hızlı başladı. Bu şekilde ayarlayıp yuvayı hemen toparlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde yuvayı kastırıp yukarı bağlayacağız şimdi. Tamam, kapat sen. Şeyi de buradan bağlayalım. Şunu da buradan bağlayalım. Uçabilir belki. Uçmasın. Bu taraftan bağlayalım. Bu taraftan da şöyle bağlayalım.
Çok fena. Yağmur da başladı. Arkadaşlar şansımıza yağmur başladı ama sincap yavrularını görmüş olduk. Sizle beraber ben de görmüş oldum. Hani ben de hani sizin gibi her zaman mesela sincaba dokunmak veya yavrusuna rastlamak benim için de mümkün değil. Bu yüzden hep beraber bir tecrübe etmiş olduk. Sincap yavrularını özellikle bakın sincap yavrularını yakalayıp götürüp evde besleyip çoğaltıp satışını yapıyorlar. Doğadan alıyorlar. Mesela şu yavrular tam bakılacak durumda, bakılacak formda, evde beslenebilecek formda bu. Gayet büyümüşler ama kesinlikle arkadaşlar doğadaki hayvanlara müdahale etmiyoruz. Bu şekilde gözlemlemiş olalım. Dalı çok sağlamladık. Bakın neredeyse beni taşıyacak. Gördüğünüz gibi çok sağlam oldu. Üzerini laylona kapattım yarının. Yani o açılan bölgenin sincap yine buradan girip delikten girip içeri giriş çıkış yapacaktır. Çok güzel yağmur yağıyor. Bahar bereketi, budamalara devam. İşler çok yoğun. Görüşürüz.